Arkadaşlar, bugün Sakarya Hendek'teki işçi katliamı ile ilgili davanın ikinci duruşması için buradayız. Bu memlekette insanların hayatı hiçe sayılmasın diye, ekmeklerini kazanmaya çalışırken insan hayatları önemsiz görülmesin diye, Türkiye işçi sınıfının hayatı önemsiz görülmesin diye, bu ülke, bu ülke feraha çıkacaksa ancak emeğiyle geçinen yurttaşların hakları, hukukları sayılırsa mümkün olur diyerek buradayız. Duruşmaya geçeceğiz. Hatun abla buyur.
Öncelikle yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah kimseye böyle acılar yaşatmasın. Biz burada adalet için buradayız. Gerçek adaleti istediğimiz için buradayız ve canlarımızın sonuna kadar gerçek e, suçluların gerçek cezalarını alana kadar biz böyleyiz. Bu yolda devam edeceğiz. Acılarımız her gün aynı şekilde kat kat artıyor. Zavallı, gariban, emekçi işçileri hiçe sayılan bir ülkede yaşıyoruz. Biz böyle bir ülke istemiyoruz artık. Emekçi işçilerinin de gerçekten hak ettiği haklarını almalarını istiyoruz. Benim bugünlük bu söyleyeceğim bu kadar. Adaletimizi inşallah en kısa zamanda sayın hakimlerimiz bizi fazla süründürmeden